Merhabalar, İlişkileri Eforsuzlaştırma programına hoş geldiniz. Bugün ben size kendi deneyimimi, kendimle olan ilişkimi ve enerjiyle olan ilişkimden bahsedeceğim. Öncelikle size enerjiyi tanımlayayım. Enerji bizim içimizde var olan, bizi hareket ettiren ve bizi aslında bizi biz yapan bir şeydir. Yani insanlara karşı bizim onları düşünüyoruz dediğimiz, onu seviyoruz dediğimiz, onun canına bir şey olmasın, onun canı yanmasın dediğimiz her şey aslında bizim enerjimizin o karşıdaki insana vermemizi, e, vermemizin sonucunda oluşan bir düşüncedir. Çünkü e, o bize ait bir şey. Biz onları sevdiklerimize, yakınlarımıza, dostlarımıza ve hatta bazen yolda gördüğümüz insanlara bile verebiliyoruz. Bunu kontrol etmeyi ya da ben bunu nasıl kontrol etmeyi, bunu insanlarda bırakmamayı, insanlara verip geri almayı nasıl başardığımı ya da nasıl ilerlediğimi sizlere anlatacağım. Daha önceki e, yaptığımız şeylerde birkaç buna örnek verdim ama burada biraz daha işin içine girip aslında gerçekten ne hissettiğimi, o anda ne yapmam gerektiğini anlatacağım. Bu yaşıma kadar dediğim gibi hiç böyle bir şeyin farkında değildim ve böyle bir oluşumun, böyle bir gerçekliğin olduğunu hiçbir zaman bilmiyordum. Deniz'le tanıştıktan sonra bana üç prensibi ve kendinin bu zamana kadar nasıl hayatını eforsuzlaştırdığını anlattı. Ve benim de o zaman e, şu anda e, babaannem rahmetli oldu. Yani rahmetli değildi, Deniz'le tanıştığımızda yaşıyordu. O zaman benim tek düşündüğüm şey, ben babaannemi çok seviyordum ve babaannem de beni gerçekten çok aşırı derecede seviyordu. Yani bir nevi benim ikinci annem gibi bir şeydi. Ben ona anne gözüyle onunla birlikte yatıyordum. Onunla birlikte kalmak, vakit geçirmek istiyordum ve o da beni çok seviyordu. Ben de inanın bütün kalbimle, bütün yüreğimle bir can sonuçta onu o kadar çok seviyordum. Ve ama ben farkında olmadan bütün enerjimi, o hastalandıktan sonra bütün enerjimi hayata ayırmam gereken, işime ayırmam gereken, arkadaşlarıma ayırmam gereken tüm enerjiyi ben babaanneme ayırdığımı fark ettim. Bunu da nasıl fark ettim? Tamamen kendimi serbest bırakarak, içselleşerek bu alana geldim. Deniz bana sadece geldiğinde işte sana bir şey anlatacağım. Beni lütfen zihninle değil, kalbinle dinle, anlamaya çalışma, sadece ve sadece şarkı dinliyormuş gibi dinle dedi. Ve ben de gerçekten o ilk zamanlar onu tanımak ve onun bu esrarengiz, yani adeta hayatın formülünü bulduğu ve ilk etapta bana mantıklı gelmeyen bu formülü merak edip, gerçekten çok merak edip onun istediği şekilde, yani onun bana anlattığı şekilde kendimi serbest bırakarak dinlemeye başladım. Onu dinledikçe o bana belki on beş, belki yirmi dakika, belki yarım saat falan konuştu. Ama ben orada sadece üç tane ya da iki tane böyle içimde hop olan bir şey gördüm. Yani onu gerçekten hissettiğim iki ya da üç şey vardı. O kadar şey anlattı. Gerçekten hiçbirini dinlemedim. Böyle bekledim, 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 dinledim. Şarkı dinler gibi. Yani dinlemedim derken yani dinledim ama zihnimi oraya vermedim. Böyle dinler, dinledim. Gerçekten çok da güzel anlatıyordu. Sonra hep böyle içimden bir şey çıktı. Dedim bir dakika, bir şey oldu. Enerjimi, enerjimi hissettim. Yani kendimi hissettim. Kendi büyüklüğümü hissettim. Ne kadar dedim büyük bir enerjim varmış dedim. Bunu fark ettim bir anda. Düşüncenin içinde yaşıyoruz. Her taraf bir düşünce. Düşündüğümüz her şey bir düşünce. Yani düşünüyoruz, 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 düşünüyoruz. Bir daha düşünüyoruz, düşünüyoruz, düşünüyoruz. Hep düşünüyoruz. Bu bir gerçeklik değil. Onu fark ettim. Bir anda böyle içimden geldi, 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 geldi. Enerji tamamen böyle vücudumda o kadar hissettim ki. Yani onu hissettim, o benden kaçtı. Yani tamamen şöyle anlatabilirim size. Tamamen böyle bir rahatlık, bir gevşeme geldi. Farkında olmadan, istemeyerek yani o anda o enerjiyi fark ettim ve o uyandı aslında. Bende olan bir şey, yıllardır bende olan bir şey ama hiç bu zamana kadar onun farkında değildim. Hemen aklıma babaannem geldi. Bak benim bütün enerjim, gerçekten bütün enerjim oradaymış. Aman ona bir şey olmasın. Aman o şu anda çok yatalak durumda. Allah'ım ona şifalar versin. Gece kalkıyor, yatıyorum onu düşünüyorum. Sabah kalkıyorum onu düşünüyorum. Arkadaşlarımla vakit geçiriyorum onu düşünüyorum. İşte işimle ilgileniyorum onu düşünüyorum. Hep ona bir şey olacak, ona bir şey olacak, ona bir şey olacak. Düşünce, düşünce, düşünce hep düşünüyorum. Evet sevdiğim ama benim bütün enerjimin onda olması benim hayatta mücadele etmemi engelliyor. Ben onu seviyorum. Ben onu düşünüyorum ve benim ona bütün enerjimi vermem ona aslında faydalı olmuyor. Ona faydası olmuyor. Ben kendimle, yani bütün enerjiyi kendi içeris-, içimde bedenlersem ben dünyaya ve insanlara daha faydalı bir birey olurum. Çünkü bende olmayan enerjiyle ben hiçbir şey yapamam. Ben ona enerjiyi bıraktıktan sonra bende var olan bir şeyi size verdiğim zaman benim benliğimin hiçbir amacı kalmıyor. Düşünsenize ben bir şirketin C E O'suyum. Benim orada bir ağırlığım var, bir anlamım var, bir ünvanım var ve ben o ünvanı kalkıyorum sevdiğim ya da herhangi bir kişiye emanet ediyorum. Veriyorum. Emanet değil hatta veriyorum diyorsun. Diyorum ki benim C E O'luğum artık sana geçti. Sen C E O'sun. Geçiyor ve benim ne bir ünvanım kalıyor ne bir amacım, yani hiçbir şeyim kalmıyor. Hiçbir şey elde edememiş gibi oluyorum. Yani tamamen ben siliniyorum. Çünkü bütün ünvanımı, yani bütün enerjimi ben oraya vermişim. Bu sefer ben kimseye faydalı olabilir, olamıyorum.
Yani burada enerji aslında bizi biz yapan bir şey. Yani biz enerjimizi fark edip, kendimizi fark edip hareket edersek, diğer insanlara verdiğimiz enerjiyi fark edersek ve bu şunu da kesinlikle söylemek istiyorum. Yani sevdiklerimize, ailemize, eşimize, dostumuza, yakınlarımıza enerjimizi vermeyelim değil. Bu enerjiyi verirken fark edelim. Kendi enerjimin bir kısmını şu anda eşime verdim. Evet, ihtiyacı olabilir, bizim ona destek olabiliriz. Gerçekten onu anlamak için de enerji sarf ediyoruz. Onu da vereceğiz. Ama bunun farkında, bilincinde olarak hareket edersek enerjiyi verdik, okey, tamam. Bittiği zaman geri almamız lazım. Bütün enerjiyi oraya bırakırsak bizim yaşamak için herhangi bir enerjimiz kalmıyor. Böylelikle kendimizle olan ilişkimizi, kendimizle olan enerji alışverişini düzenli hale getirdiğimiz zaman inanın ki hayatta birçok şey yoluna giriyor. Yani aslında bizim enerji enerji ile olan ilişkimiz tamamen en başta bizi biz yapmakla başlıyor. Yani enerjimizin farkına varıp bütün böyle gereksiz dağıttığımız ya da gerekli dağıtıp unuttuğumuz enerjiyi geri toplayıp kendi içimizde bedenleyip bir kendimize gelip silkinip ondan sonra hayata tekrar böyle mükemmel bir şekilde adım atarak başlayalım. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Eksik ya da fazla bilmiyorum. Bu videoları çok uzatmak istemiyorum. Bununla alakalı sorunuz ya da anlamadığınız ya da daha çok anlamak istediğiniz ya da anlayıp içinize canlanan herhangi bir şey varsa bize mail yoluyla ulaşabilir. O sorularınızın cevabını sizlere iletebiliriz. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Enerjiyle kalın, kendinizde kalın, kendinizde olan enerjinizi, ilişkinizi düzeltin ve güne mükemmel bir şekilde adapte olun. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.